Bunun sonucunda bu ülkeler arasındaki etkileşim ve e, ülkeler arasındaki etkileşimin e, yarattığı sonucu özetleyecek olursak altmışlı yıllarda e, hızlanan rekabeti e, yeniden tanımlama gereği ortaya çıktı. yetmişli yıllarda e, kalite yüksel, yükselişine yönelik arayışlar ortaya çıktı. seksenli yıllarda fiyat rekabeti gündeme geldi. Maliyetleri azaltma çabaları ortaya çıktı. İşletmelerin, işletmelerin yeniden değerleme dediğimiz, re-engineering dediğimiz çabalar içinde yoğunlaşmaya başladılar. doksanlı yıllarda lojistik konusunda bir takım gelişmeler ortaya çıktı. Bütün bu gelişmeler, değişim sürecinin yarattığı gelişmeler işletmeler üzerinde önemli etkiler yapan rüzgarın ana hatlarını oluşturdu. Değişimle ilgili anlatacak pek çok konu var ama e, bu konuları şimdi tartışmak veya bunları bunların detaylarına inmek hem süremiz kısıtlı olduğu için hem de bizim asıl amacımız biraz önce anlattığımız e, değişim sürecinin e, yarattığı e, işletmeler üzerindeki, endüstri üzerindeki, hatta bireyler üzerindeki etkiyi görmek ve dahası, daha da önemlisi değişim sürecinin e, pazarlama üzerindeki etkilerini görmek. İkinci, bu ünite üzerinde ikinci en önemli üzerinde duracağımız konu değişim süreci acaba pazarlamayı nasıl etkiledi? E, bu konuyu e, Sayın Erdoğan'dan öğrenmeye çalışalım. Bize bakalım bu konuda neler anlatacak. Buyurun.
Teşekkürler. Sizin de değindiğiniz gibi e, teknolojik gelişmeler ve bunun sonucunda e, küreselleşme ve bu her iki gücün e, yarattığı rekabet koşulları e, her geçen gün artıyor. Ve bu her geçen gün artan rekabet koşulları da sizin saydığınız e, değişimleri hem işletmecilik alanında hem de e, pazarlama alanında e, zorunlu hale getirdi. Fakat bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarından itibaren artık bu yaklaşımı